Merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme videomuz powertec. Powertec 8888 TR. Bununla ilgili herhangi bir inceleme görmedim şimdiye kadar. İlk ben inceleyeceğim. Çoğunlukla 18-18 ile ilgili var inceleme. Çok kişi almış ama hiç inceleme yapan olmamış. Hazır almışken incelemesini yapayım dedim. Gördüğünüz gibi kutu içeriği bu şekilde. Şimdi kutu açılımına başlıyoruz. İçinden bir sürü şeyler çıktı. Kullanım kılavuzu. Yazılar zaten ters gözükecek. Gerek yok gösterme. 4 adet tarağı var. 4 milim. Göstereyim. 4 milim. 3 milim. Netliyor. Ondan sonra 1,5. Bu da 2 milim. Type-C şarj cihazı var. Type-C olması çok iyi. Gördüğünüz gibi. Kablo uzunluğuna bakalım. Ayrıca bugünün tarihi 28 Kasım 2024. Kablonun uzunluğu böyle. Yeterince uzun, 50 santim vardır. Yağ. Tam doldurmalarının amacı nedir ben anlamış değilim. Bunu full doldursa ne olacak? Zaten küçük bir şey. Ondan sonra temizleme tarağı. Buyurun. Ve cihazın kendisi.
Poşetin içinde. Kutu çok dandik. Ama malzeme çok kaliteli. Ağırlığı çok iyi. Bunu ben N11'den <clears throat> kuponla 128'e geldi. N11'den aldım bunu. Satıcının puanı 10'du. O yüzden güvenerek aldım. 5 günde falan geldi. İyice netleştirirsem inceleyin siz de rahat rahat. Cihazın ağırlığı çok güzel. Bende 500'lük Aprilla var, 600 liralık. Hemen hemen onun kadar ağır. Burası da şarj yeri. Burası güç düğmesi. Çok kuvvetli. Çok kuvvetli titreşimi var. Sakın. Ondan sonra her tarafı galiba çelik. Bakın şu kısımda çoğunlukla plastik olur, bunda çelik. Yani Powertec bu işi biliyor. Gerçekten istediğiniz gibi inceleyin bakın. 5 volt 1 amper şarj edilmesi lazım. Çok kaliteli bir cihaz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şuraları falan aldım. Çok vardı burada tüy. Onları aldım işte. Sıfırı sıfır bence bu. Yandan bakınca sıfır gibi gözüküyor. Uzmanlık alanım değil ama sıfır gibi. Gerçekten de sıfır gibi alıyor. Çok kaliteli. Çok hoşuma gitti. Videosunu çekip arkadaşlara göstereyim. Bakayım. Bir de kesme videosu yapalım. Gördünüz mü? Tertemiz yaptı. Çok iyi ya. Almanızı gerçekten tavsiye ederim. Gerçekten 10 numara cihaz. İzlediğiniz için teşekkürler.